Bu ülkenin geleceği, onun için bunları anlatıyorum. Bakın, eğer bu ülke daha büyük olsun istiyorsak, bu ülke bu krizleri çok çabuk aşsın istiyorsak, bu krizlerle tekrar karşılaşmasın, karşılaşmasın diye düşünüyorsak, bu çocukları iyi okutacağız, iyi yetiştireceğiz. Bunun başka bir yol, yolu yok. Ve ilgi göstereceğiz. Yani eve geldiğimiz zaman çocuklarımıza ilgi göstereceğiz. Onların eğitimi için, onların geleceği için ne lazımsa onları yapacağız. Yapacağız ki bu ülke inşallah uluslararası alanda çok daha iyi düzeylere gelebilsin. Değerli kardeşlerim, dünyadaki mazlumların umudu Allah için diyorum bunu, bu ülke, bu Türkiye yani. Bu Türkiye'nin de, bu Türkiye'nin de elhamdülillah büyük bir lideri var. Onlara hiç böyle fırsat vermeyen, hiç böyle onların önünde eğilmeyen, onların kumpaslarını boşa çeviren büyük bir lideri var Allah'a şükür. Biz, biz talebeyken yetmişli yıllarda bakın, bu ülkenin hiçbir yerde sözü geçmezdi emin olun ki. Gönderirlerdi bize I M F'nin elemanlarını, o I M F diyorlar ya, bizim ekonomimizi onlar düzenliyorlar. O I M F'nin adamları bize reçeteleri verirdi. Yani ekonomik reçeteleri, onları uygulayacaksınız derlerdi, biz de uygulardık. Onların reçeteleri neydi biliyor musunuz? Onların reçeteleri sizin ekmeğinizi elinden almaktı. Allah için böyleydi. Ne derlerdi? İşçiye, memura para vermeyeceksiniz, emekliye vermeyeceksiniz. Verirseniz ne olur? Enflasyon azar. Hadi oradan ya, hadi oradan. Ne enflasyon azması? Sen bunu bize yıllarca, onlarca yıl yutturdun. Bu ülkenin insanların ekmeğini çaldın. Biz ekonomik olarak çok iyi biliyoruz ki o enflasyonun sebebi çalışan insanlara verdiğiniz para değildir. O enflasyonun sebe- sebebi eğer sizin piyasadaki paranız bir şey üretmiyorsa, bir ekonomik değer üretmiyorsa o şişkinliğe yani enflasyona yol açar. Çalışan insanlara verdiğiniz para hiçbir zaman için enflasyonun sebebi değildir. O aksine o verdiğiniz para, para insanlarımızın refah seviyesini yükseltir. Şimdi şu bizim başımıza bela ettikleri terör olmasa var ya, bu ülkedeki insanların emin olun ki refah seviyesi çok daha farklı noktada olacaktı. Çok daha farklı. Bugün on bir bin, on bir bin dolar civarında olan kişi başına gelirimiz belki yirmi bin dolar olacaktı. Düşünün ki nereden baksanız beş altı yüz milyar dolar harcamışsınız sadece terör için.
O ekonomik değerleri bu ülkenin insanlarına yansıtın, çok daha farklı olacaktı. Çok daha zengin bir ülke olacaktık. Ama her dönem başımıza böyle bizim gaileler açtılar. Her dönem. yetmişli yıllarda bizi sağcı solcu diye böldüler. Sonra başka versiyonlar getirdiler. İşte Aleviydi, Sünniydi, şöyleydi, böyleydi. Bu ülkenin insanları birbiriyle kardeş. Ben Mağaralı Mahallesi'ndeki, Yörükselim'deki kardeşler bizim kardeşimiz değil mi? Beraber oturmuyoruz, komşumuz değil mi? Nasıl yetmiş sekizde bu insanları birbirine düşürdünüz yahu? Fitne çıkarttınız. Bütün bunları aşabilmenin tek yolu var değerli kardeşlerim. Bu çocukları iyi okutmak ve bütün güzel bilgilerle donatmak, mücehhez etmek. Bu çocuklar dünyayı iyi algılarsa, dünyada bize karşı kumpasları yapanları iyi tanırsa, bu ülkeyi onlara karşı iyi muhafaza ederse, iyi yönetirse, onların gelecekte onların işi çok kötü. Yani o bize kumpas kuranların işi çok kötü. Çünkü onlara hiç boyun eğmeyeceğiz inşallah yani. Onların I M F'sini kovduk Allah'a şükür. Onların reçeteleri yok artık bizde. Biz kendi reçetemizle bu ülkeyi yönetiyoruz elhamdülillah ya. Bir yiğit devlet başkanı çıkıyor, diyor ki dünya beşten büyük diyor. Ya biz dünya beşten büyük, hem de onların genel kurulunda diyor. Birleşmiş Milletler'in genel kurulunda. Bir yiğit insan, bir büyük başkan diyor, çıkıyor ki bize diz çöktüremeyeceksiniz diyor. Kumpasınızı anladık diyor, meydan okuyoruz diyor. Ve bu özgüven var ya, bize sağlanan, yani o liderin bize sağladığı özgüven bu ülkeyi elhamdülillah ayakta tutuyor. Çünkü biz aman ha Batı ne der, aman ha Amerika ne der, aman ha şurası ne der. Ya ne derse der yani, bu, burası da bir büyük ülke elhamdülillah. Bu ülke artık kendi kaderini kendi çizecek konuma gelmiş. Öyleyse onlara eyvallah etmemize gerek yok. Kendi güzel yolumuzda geleceğimizi kurtaracak, inşallah geleceğimizi düzenleyecek yolda yürüyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bir defa daha söylüyorum, bu çocukları okutacağız. Bakın bu sene üniversite hazırlık kurslarımızda iki bin dört yüz öğrencimiz vardı elhamdülillah. Her masraflarını biz karşıladık. Kitaplarından tutun hocalarına kadar başarımız da elhamdülillah yüzde yetmiş bir. TEOG sınavlarına hazırlık kursları demeyelim de tekrar kursları yaptık, yaptırdık. Onlarda da başarımız yüzde seksen Allah'a şükür. Bunları önümüzdeki senelerde daha da ciddi olarak, daha da genişleterek inşallah devam edeceğiz. Yeni yaptığımız bilgi kültür evlerinde o Cumhurbaşkanımızın dediği, kıraathane dediği yerler aslında bizim iki üç seneden beri kullandığımız, yaptığımız yerlerde. Aynı zamanda oralar çünkü kıraathane, yani okuma salonu.
Oralarda yenileri de geliyor inşallah yakın bir zamanda. Barbaros'ta, Akif İnan'da, Akif İnan'da var, e, bu, Oruç Reis'te var. Yani dört beş tane daha bilgi kültür evimiz yapılıyor inşa halinde. İnşallah yakın bir zamanda onları da açacağız ve inşallah sizlerin çocuklarının daha iyi yetişmesi için, daha gelecekte güzel günlere ulaşmaları için inşallah gayret edeceğiz. Yaparsak bu, kalıcı olan da bu. Buna inanıyoruz ve inşallah bu kalıcı şeyleri, bu ülkenin geleceğini aydınlık yapacak bu yeni nesli yetiştirmek için elimizden gelen inşallah gayreti göstereceğiz. Ama siz sadece bizim gayret etmemiz yetmez. Biz binaları yaparız, içini doldurmak size ait. Yani çocuklarımızı getirmek size ait. Getireceksiniz oraları, oralarda çocuklarımızı eğiteceğiz, öğreteceğiz inşallah, geleceğe hazırlayacağız. Ben bugün bizlerle beraber olan çok değerli veli kardeşlerimizi, hanım kardeşlerimizi, beyefendi kardeşlerimizi yürekten tekrar selamlıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Tekrar inşallah böyle güzel günlerde buluşmak dilek ve temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.
Evet, şimdi e, belediyelerimiz sadece hizmet etmiyorlar. Aynı zamanda e, bir sosyal kültürel etkinlik alanı haline dönüşmüşler. Bugün onu daha iyi müşahede ettik. E, on iki Şubat Belediye'mizin e, bilgi ve kültür evlerinde yetişen çocuklarımızın e, içlerindeki ne cevherler olduğu ve onların nasıl ortaya çıkarıldığı, doğru yönlendirildiğinde nasıl iyi sonuçlar verdiğinin canlı şahidi olduk aslında burada. E, o yönüyle on iki Şubat Belediye'mizi, Belediye Başkanımız Hanefi Bey'i tebrik ediyorum. E, çünkü çocuklarımızın içerisinde bir enerji var. Her genç de öyledir. Siz de çocuk oldunuz, biz de çocuk olduk. Çocukların içindeki enerjiyi doğru yönlendirirseniz onlar iyi insan olurlar. Doğru yönlendiremezseniz onların bir yerlere akıp gitmesine engel olamazsınız. on iki Şubat Belediye'miz tam da bu kritik eşikte, çocuklarımızın bu kritik eşiğinde onları doğru yönlendirmiş, onları doğru bilgiyle donatarak doğru insan, gelecekte doğru insan olmalarının yolunu açmış bugün. E, o yönüyle belediyemizi bir kez daha tebrik ediyorum.